Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni yayınımıza, yeni videomuza. Bu videomuzun konusu oruç açmadan önce, yani iftarımızı açarken hangi dualar okunur? 3 çeşit dua var. İnşallah bu 3 çeşit duayı paylaşacağım. Üçü de Peygamber Efendimizin iftar anında edeceği dualarla ilgili ve Peygamber Efendimizin yine oruç ve sahurla ilgili önemli tavsiyeleri var arkadaşlar. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı da unutmayalım. Birincisi arkadaşlar, Allah'ım senin rızan için oruç tuttum, sana inandım, sana güvendim, senin rızkınla orucumu açtım. Ey bağışlaması bol Rabbim, beni, ailemi, milletimi, devletimi ve inananları koru. Rahmetini, yardımını esirgeme ülkemizden. Bizlere yaşama sevinci ver. Her türlü güçlüğe karşı dayanma gücü ver. Senin her şeye gücün yeter. Amin. Peygamber Efendimizin yapmış olduğu bir dua da şudur ki arkadaşlar. Bismillahi velhamdülillah. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizkike eftartu ve aleyke tevekkeltu. Subhaneke ve bihamdike tekabbel minni inneke entes semi'ul alim. Anlamı şudur. Allah'ım senin için oruç tuttum, senin rızkınla orucumu açtım. Ancak sana tevekkül ettim. Seni hamdinle tesbih ederim. Allah'ım benden kabul buyur. Çünkü sen işiten ve bilensin. Peygamber Efendimiz buyurmuştur ki sizden biriniz orucunu açacağı zaman hurma ile açsın. Çünkü hurmada bereket vardır. Eğer hurma bulamazsa su ile açsın. Zira su temizleyicidir. Ebu Davud ise Peygamber Efendimizin oruç açması ile ilgili şunları aktarıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akşam namazını kılmadan önce birkaç tane taze hurma ile orucunu açardı. Eğer taze hurma yoksa kuru hurma ile açardı. Kuru hurma bulamazsa da birkaç yudum su içerdi. Bir başka dua da şudur. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu subhaneke ve ala rizkike eftartu ve li savmel gadin min şehri ramazane neveytu feğfir li ma kaddemtu ve ma ahhartu. Anlamı: Allah'ım senin için oruç tuttum, sana inandım, sana dayandım, senin verdiğin rızıkla orucumu açtım. Yarının orucuna da niyet ettim. Benim geçmiş ve gelecek günahlarımı bağışla.
Genellikle arkadaşlar bu dua bilinir. Tam iftarımızı açarken bu duayı okuyun. İftarı ondan sonra açın. Gerçekten çok güzel, çok muhteşem bir dua. Peygamber Efendimizin sıkça yapmış olduğu dua budur arkadaşlar. Allah'ım senin için oruç tuttum, sana inandım, sana dayandım. Senin verdiğin rızıklarla orucumu açtım. Yarının orucuna da niyet ettim. Benim geçmiş ve gelecek günahlarımı bağışla. Bakın, geçmiş ve gelecek günahlarımı bağışla. Şimdi bunu her iftarda yaparsak ne olur arkadaşlar? Biliyorsunuz iftar anında yapılan dualar reddolunmuyor. Bununla ilgili Şeyh Nazım Efendi'nin de bir açıklaması vardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu sohbetlerinde bildiriyor. Kaynak Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Oruç bozulduğu zaman ne dua edilirse kabul edilir ve asla reddedilmez. Bakın, oruç tam bozulduğu zaman işte o zaman duayı edin arkadaşlar. Oruç bozulduğu an. Ey insanlar, biz biliriz ki duamız burada cevap verilmezse ahirette cevap verilecek. Yüce Allah bu mübarek Ramazan-ı Şerif ayında bizleri mağfiret eylesin, cömertliğini ihsan eylesin. Mevlana Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri. Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri Efendimizin bir hadisini sohbetinde aktarıyor ve çok da sağlam bir kaynak. Tirmizi kaynaklı bir hadis. Oruç bozulduğu an hemen dua edin. İşte o an duaların kabul vaktidir arkadaşlar. Ve reddedilmez buyurmuştur Efendimiz. İnşallah arkadaşlar bunu biz de yapalım. Tam böyle oruç bozacağımız zaman hazırlayalım kendimizi. Aklen, fikren, tefekküren kendimizi hazırlayalım. Ve orucumuzu açtığımız gibi hemen arkadaşlar ne yapacağız? Hemen duamızı edeceğiz. Çünkü reddolunmuyor buyurmuştur Efendimiz. Ve burada duamızın asla reddolunmayacağını bileceğiz ve bu inançla yapacağız duamızı ki duamız reddolunmasın. Şimdi bazı arkadaşlarımız var ki ben ettim olmadı dua. Ya bu kadar basit mi şimdi? Ben ettim olmadı. Sen zaten inatla gitmişsin. Hadi bakalım olacak mı? Bu düşünceyle gidersen zaten olmaz ki. Senin bir kere niyetin kötü o an. Şu düşünceyle yapılsa dua asla reddolunmaz mesela. Allah'ım orucumuzu açtık. Verdiğin nimetlerle orucumuzu açtık. Bizleri affeyle, günahlarımızı affet ya Rabbi. Açmış olduğumuz şu orucun hürmetine senden gerek dünyevi gerek uhrevi isteklerimiz var. Sen bütün hacetlerimizi bizlere lütfet Allah'ım. Şu mübarek iftar saati hürmetine lütfet Allah'ım. Versen de vermesen de sen benim Rabbimsin. Sen benim ilahımsın, sen benim Allah'ımsın, benim yaratıcımsın. Bu dünyada duamı kabul etmesen de ben biliyorum ki ahirette bunun kat ve kat fazla fazla mislini bana vereceksin. Bundan en ufak bir şekilde şüphem yoktur Allah'ım desek, bu düşünceyle dua etsek vallahi o dua kabul olacaktır. Asla reddolunmayacaktır. Ama biz dua ederken bile ego bir yanda, kibir bir yanda, işte iftar vakti edilen dualar reddolunmuyormuş. Biz de bir deneyelim bakalım. Yani böyle düşüncede olan çok kişi var. Gerçekten sosyal medyada bazen videolar izliyoruz, televizyonda da izliyoruz, haberlerde falan. Gerçekten böyle düşüncede olan insanlar var. Üzülüyorum ben. Yani kendimizi kasmaya gerek yok. Egomuzu bırakacağız. Sakin sakin Allah-u Teala'nın huzurunda olduğumuzu düşüneceğiz ve elimizi açacağız. Ondan isteyeceğiz. Bu kadar basit. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iftar yemeğini acele tutarken sahur yemeğini ise geciktirirdi. İmsak vaktinin girmesine yakın zamana kadar bekler. O zaman gelince yer içerdi. Yani sahuru imsak vaktine çok az bir zaman kala yemek eftali. Yani tabi bu süre ne kadar bizim yemek yeme süremize göre ayarlayabiliriz bunu arkadaşlar. Şimdi makulü bir saat falandır. Yani imsak saatine bir saat kala başlanır yemeğe. Hızlı bir şekilde abur cubur tabii ki de yemeyeceğiz. Yavaş yavaş sindire sindire midemizi yormadan yiyeceğiz yavaş yavaş. Sonrasında biz Türkler çay içmeden de yapamıyoruz biliyorsunuz. Çay içecek de bir zamanımız kalmalı en sonunda diye düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden bir saat kala yemek yersek ilk o yarım saatte yemeğimizi yeriz. Son kalan yarım saatte de birkaç bardak çayımızı içeriz. Çünkü bazı kişiler çay tiryakileri çay içmeden duramaz. Çay içmediği zaman o adamın başı ağrır. Mesela bunu bazen ben de yaşıyorum. Çay içmediğim zaman başım ağrıyor. O yüzden ben çay içmeden final yapmıyorum arkadaşlar. Çay içiyorum yani. İnşallah Rabbim kabul etsin oruçlarımızı. İşte Efendimiz de imsak saatine göre kendini ayarlayıp o saatte yemeğini yermiş. Çünkü yemek ne kadar geç yenirse o kadar geç acıkılır. Oruca daha hazırlıklı olunur. Ümmetine de aynı şekilde sahur yemeğine kalkmasını tavsiye ederdi. Sahur yemeği yiyin, zira sahur yemeğinde bereket vardır. Gerçekten de öyle, sahur yemeği bir başka insan vücuduna çok yararlı. Ben bunu bizzat yaşayarak gördüm arkadaşlar. Sahur yemeğini mutlaka yemek lazım. Sahur yemeğinde bereket vardır. Bir yudum su bile içecek olsanız sahura kalkmayı ihmal etmeyiniz. Çünkü sahura kalkana Allah rahmet eder, melekler de bağışlanmaları için dua ederler. Uzmanlar da uzun yaz günlerinde vücutta önemli oranda su kaybının yaşanacağından dolayı sahur yemeğine kalkılması gerektiğini ve normal bir insanın günlük ihtiyacı olan 2-2,5 litre suyun iftar ile sahur arasında azar azar tüketilmesi gerektiğini tavsiye ederler. Evet arkadaşlar, bu konu da çok önemli. İftardan sonra bir anda yemekten sonra su içtiniz. Sakın kanmayın buna. Çünkü bir anda yüklendiğiniz zaman, mideniz doyduğu zaman, peşinden suyu da içtiğiniz zaman artık size uzun bir süre su içme ihtiyacı olmuyor. Siz ara ara su içmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Çünkü vücudun suya ihtiyacı var. Gündüz zaten oruçluyuz. Su içmediğimiz için böbreklerimizin suya ihtiyacı var. Bundan dolayı sahura kadar eğer uyumuyorsak sahura kadar ne yapacağız? Azar azar su içeceğiz veya 11'e 12'ye kadar uyumadık. Bu 11'e 12'ye kadar azar azar su içmeyi ihmal etmeyeceğiz arkadaşlar. Sahur yemeğinden sonra da tabii ki de suyunuzu için, susuz kalmayın. Aksi takdirde susuzluk çekersiniz. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın inşallah. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Hayırlı akşamlar, hayırlı iftarlar.